Hakan Yılmaz. O doğduğunda takvimler altı Aralık bin dokuz yüz altmış dokuzu gösteriyordu. Memur bir baba ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Rizeli olan Hakan Yılmaz'ın çocukluğu İstanbul'un en eski mahallelerinden biri olan Balat'ta geçti. Sokağa çıktığı zaman eve girmeyi unutan mahallenin haylaz takımının bir üyesiydi. Başarılı oyuncu Hakan Bilgin ile Mekanın Sahibine Geldik programında çocukluk yıllarını şöyle anlatıyor. Babaannemin yaptığı üç katlı bir evde büyüdüm. Hep sokakta büyüdüm. Hep sokakta oynadım. Bilyeli arabalar yapardık. Küçükken evimizin yan tarafında bir türbe vardı. Oraya girer insanları korkuturduk. Çocukluğum çok güzel geçti. Çalışmaya da erken yaşta başladı. Matbaacı olan eniştesinin yanında Yeşilçam filmlerinin afişlerini hazırlıyordu. Hatta bir film yapımcısı o dönem bir çocuk filminde Hakan'ın da oynamasını istemişti. Ancak eniştesi buna müsaade etmedi. Hakan Yılmaz, Mekanın Sahibine Geldik programında Hakan Bilgin'e o günleri şöyle anlatıyor. Benim çocukluğum Yeşilçam oyuncularıyla geçti. Eniştem Beyoğlu'nda matbaacıydı. Onun yanında çalışmaya başlamıştım. Türkiye'deki bütün sinema filmlerinin afişlerini yapıyordu. seksen dört ve doksan yılları arasında yapılan filmlerin afişlerinin yüzde seksenin harflerini ben yazmışımdır. Benim çocukluğum Cüneyt Arkınlarla geçti. Hakan Yılmaz ilk sahne deneyimini ilkokul ikinci sınıfta Cimri ile Manav piyesinde yaşadı. Okul yıllarında Üstün Gürtuna'nın hocalığında folklor çalışmalarında bulundu. Liseye geçtiğinde ise yaşıtları sokakta futbol oynarken Hakan'ın ayağına top bile değmedi. Michael Jackson'dan etkilenen Hakan on beş on altı yaşlarındayken breakdance'a merak sardı. Bu ilgisi zamanla tutkuya dönüştü. Balat gibi muhafazakar bir semtte oturmasına rağmen Laleli'deki Çetin Cengiz Dans Okulu'na kayıt oldu ve profesyonel dans eğitimi almaya başladı. Kursa başladıktan bir süre sonra dans grubu kurdu. O dönemler Gülhane Parkı'nda düzenlenen yaz konserlerinde Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses gibi usta sanatçılar sahne alıyordu. Hakan Yılmaz'ın kurduğu dans grubu ise konser aralarında sahneye çıkarak dans ediyordu. Dönemin en ünlü mekanı olan Yenikapı Çakıl Gazinosu'nda Ahu Tuğba'nın arkasında dans eden Hakan Yılmaz, Seyyal Taner'in klibinde dansçı olarak bile yer almıştı. Televizyona ise T R T'de adım atmıştı. Mustafa Yolaşan'ın sunduğu Pazar seksen sekiz programının dans grubundaydı. Daha sonra Tevfik Gelenbe'nin yanında kursiyer olarak oyunculuğa başladı. Dansçı olduğu için sahneler ona pek yabancı gelmiyordu. Ancak tiyatro sahnesinin tozu bir başkaydı. Oyunculuğu çok sevmişti. yirmi yaşına geldiğinde ise vatani görevini yerine getirmek için askere gitti. Terörün en şiddetli yaşandığı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında askere giden Hakan Yılmaz, Acemi Birliği'ni jandarma komando olarak Hatay'da yaptı. Dansçı olmasının faydasını askerde gördü. Acemi Birliği döneminde komutanına tango dersi bile vermişti. Ünlü oyuncu Hakan Bilgin'e verdiği röportajında o günleri şöyle anlatıyor.
Askere giderken Ahu Tuğba'larla olan fotoğraflarımı da yanıma koydum. Arkadaşlarım dedi ki oğlum al bunları, orada sana yardımcı olurlar. Neye yardımcı olacaklar? Askerde Acemi Birliği'nde bir astsubay başçavuşa bir ay boyunca tango dersleri verdim. Bana terlik istirahati yazıyordu. Gidiyordum tango dersleri veriyordum. Sonra tekrar birliğe dönüyordum. Jandarma komando eğitimi aldığı için Hatay'dan sonraki görev yeri yüzde doksan Doğu bölgesi olacaktı. beş bin askerin içinden Antalya'daki Jandarma Birliği kampına yirmi asker seçilecekti. Kamp için D J arandığında şansını deneyen Hakan Yılmaz seçilemedi. Bir süre sonra fotoğrafçılık için bir adım öne çıktı. Ancak komutan sen üçkağıtçı bir adama benziyorsun diyerek Hakan'ı kabul etmedi. yirmi kişi seçilmişti. Başka bir komutanın burada pırlanta gibi bir çocuk var, heba olmasın, ilk anda vurulur diyerek devreye girmesiyle Hakan da Antalya kampına giden askerler arasında yer aldı. Antalya'ya garson asker olarak giden Hakan Yılmaz tam on beş ay boyunca Ah Şu Gençler ve Artist Mektebi adlı oyunları sahneledi. Askerden sonra İstanbul'a gelince asker arkadaşı Musa ile birlikte bir afiş hazırlayarak gösteri yapmak için yeniden Antalya'ya gitti. Annesinden on beş günlüğüne Antalya'ya gitmek için izin alan Hakan Yılmaz tam iki sene orada kaldı. Antalya'daki ilk gecesinde bir türkü barda sahneye çıktı. Fakat bu deneyimi hüsranla sonuçlandı. Ünlü oyuncu Hakan Bilgin'e verdiği röportajında sahneden nasıl kovulduğunu şöyle anlatıyor. Abi anlatıyoruz bir şeyler ama kimse bizi dinlemiyor. Biz anlatırken mekan sahibi çağırdı. Pılınızı pırtınızı toplayın, defolun gidin. Milletin moralini bozdunuz dedi. Oradan böylelikle kovulduk. Mekandan kovulmasına rağmen sahne tutkusundan vazgeçmedi. Tekrardan İstanbul'daki baba ocağına da geri dönmek istemiyordu. İki yıl boyunca Antalya'da animatörlük yaparak kıt kanaat geçimini sağladı. Parasız kaldığı dönemler bile oldu. Ancak hayatından son derece memnundu. Antalya'da hazırladığı çizgi şov, Türkiye'deki ilk özel televizyon kanalı olan Magic Box'ta yayınlanmaya başladı. Yine bir arkadaşıyla birlikte skeç programı hazırladı. Ancak programın yayınlanacağı akşam Körfez Savaşı çıkınca program iptal oldu. Kör talihi tam döndü denecekken yine olmadı. Hayatı mücadeleyle geçti. Oyunculuğu bırakıp bir dönem grafikerlik yaptı. bin dokuz yüz doksan dörtte Boran Kaya'nın sunduğu İner Misin Çıkar Mısın adlı yarışma programında kendi yazdığı skeçlerde oyunculuk yaptı. bin dokuz yüz doksan beşte ise Televizyon Çocuğu adlı şov programında oyunculuk yaptı ve çeşitli reklam filmlerinde boy gösterdi. bin dokuz yüz doksan yedide Yangın Ayşe'de rol alan Hakan Yılmaz ilk kez bir dizide oynadı. Ünlü oyuncu Diyar Magazin nokta com'daki röportajında kariyerinin nasıl başladığını şöyle anlatıyor.
T R T'de Pazar seksen sekiz diye bir program vardı, Mustafa Yolaşan'ın sunduğu. Orada çıkan sanatçıların arkasında üç dört kişilik bir dans grubumuzda ufak figürlerle dans ediyorduk. İlk benim kamera deneyimim o. Ama ilk dizi gerçek anlamda, profesyonel anlamda Yangın Ayşe diye bir dizide oynamıştım doksan altıda. Aydan Burhan'la beraber orada bir psikolog doktor oynuyordum ama kendim de hastaydım. Birisine aşıktım, yirmi beş bölüm çekmiştik. Hakan Yılmaz'ın asıl ses getiren projesi ise bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Ayrılsak da Beraberiz oldu. Janset Paçal ile başrolü paylaşan Hakan Yılmaz, Teoman karakteriyle hafızalara kazındı ve fenomen dizi tam dört yüz doksan bölüm sürdü. Televizyonla paralel olarak tiyatro çalışmalarını da aksatmadı. iki bin dört iki bin beş sezonunda Sevgili Karım adlı tiyatro oyunu ile İstanbul ve Anadolu'da yetmiş beş oyun oynadı. Kariyerinin zirve yaptığı dönemde sinemaya da adım attı. Başarılı oyuncu iki bin beşte yönetmenliğini Ferdi Eğilmez'in yaptığı Hababam Sınıfı üç buçuk filminde Feza karakterine hayat verdi. iki bin yedi yılında Gürse Birsel'in yazdığı Avrupa Yakası dizisinin kadrosuna dahil olan Hakan Yılmaz, Osman Koçarslanlı karakterine hayat verdi. Başarılı oyuncu daha sonra Aslan Gürbüz ile başrolü paylaştığı Yahşi Cazibe dizisiyle büyük beğeni topladı. Hakan Yılmaz iki bin on bir yılında Hakan Bey adlı bir talk show programının sunuculuğunu üstlendi. Programa başlarken en büyük hayallerinden biri dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlamaktı. Ünlü oyuncu bir röportajında şunları söylemişti. En büyük hayalim Recep Tayyip Erdoğan, yanında da Kibariye. Güzel olur diye düşünüyorum, keşke olsa. Mesela bir politikacı çağırıp hiç politika konuşmadan bir program yapmak da isterim. Fakat bu program çok uzun soluklu olmadı. Hakan Yılmaz, Hürriyet'ten Cengiz Semercioğlu'na verdiği röportajında talk show macerasının neden kısa sürdüğünü şöyle anlatıyor. O programın yapımını da ben üstlenmiştim. Maddi problemlerden dolayı olmadı. İflas ettim. Baktım cebimde bir gün yüz lira kaldı. O dönemki yönetime dedim ki, abi seksen kişi çalışıyoruz, on altı haftadır para ödemediniz. Ödeyeceğiz ödeyeceğiz dediler. Öyle kaldı. Hukuki yollardan paramı aldım ve programı bitirdim. Hakan Yılmaz'ın özel hayatına gelecek olursak, ünlü oyuncu ilk evliliğini bin dokuz yüz doksan yedi yılında Bengü Yılmaz ile yaptı. Bu evliliğinden bir çocuğu dünyaya gelse de iki bin dokuz yılında boşandı. Başarılı oyuncu iki bin on üç yılında Elif Yılmaz ile nikah masasına oturdu. Hakan Yılmaz'ın bu evliliğinden de bir çocuğu dünyaya geldi. Ünlü oyuncu eşi Elif Yılmaz'la birlikteyken korkunç bir saldırıya uğramıştı. Saldırgan, "Beni tanıdın mı? Senin ölümün benim elimden olacak. Karını da öldürürüm, seni de öldürürüm. Hepinizi harcarım" diyerek Hakan Yılmaz ve eşini darp etmişti. Mahkemeye intikal eden bu olay o günlerde çok konuşulmuştu.
Magazinle mesafeli olan Hakan Yılmaz, özel hayatını gözlerden uzakta yaşamayı tercih ediyor. Ünlü oyuncu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yaptığı açıklamayla dikkat çekmişti. Kadın ve erkeğin eşit olduğuna inanmıyorum. Her canlıyı kadın dünyaya getirir. Bu yüzden kadın her zaman daha üstündür. Her zaman güler yüzüyle gördüğümüz Hakan Yılmaz, söz konusu iş olduğunda katı bir disipline sahip. Ünlü oyuncu diyarmagazin nokta com'daki röportajında kendisini şu sözlerle anlatıyor. İş konusunda kılım. Diyorsun ya herkes seni seviyor, gülüyor falan. İş konusunda ben çok profesyonel düşünüyorum. Bir hekimlik kadar ciddi bir iş yaptığımı düşünüyorum. Hekimlik tabii ki kutsal bir meslek ama ben de düşünce olarak insanların kafasına giriyorum. Bir şeyler anlatıyorum. Anlattıklarımın insanların kafasına girmesini istiyorum. Bunu başaramıyorsam veya buna engeller varsa o zaman biraz sevimsiz olabiliyorum. Ama fazla sürmüyor. on dakika sonra düzeltiyorum. Çabuk sinirlenebiliyorum ama çabuk da geçiyor. Saman alevi gibi gönlümü de alıyorlar. Ben de birisini üzdüğüm zaman hemen onun gönlünü alabiliyorum. beş yıl boyunca kendi isteğiyle ekranlardan uzak kalan Hakan Yılmaz, A T V'de yayınlanan Kuruluş Osman dizisinden teklif gelince ara verdiği setlere geri döndü. Başarılı oyuncu sinemada da son olarak Aşk Çağırırsan Gelir adlı filmde rol aldı. elli iki yaşındaki oyuncu kariyeri boyunca on yedi televizyon dizisi, dokuz da sinema filminde oynadı. Komedi filmlerinin aranan yüzü oldu. Acısıyla tatlısıyla bir Hakan Yılmaz geçiyor bu dünyadan. Biz de ünlü oyuncuya kariyerinde başarı, hayatının geri kalanında ise sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyoruz.